Merhabalar. Bu videoda TEKNOBİYOTİK E üç sistem kutu açılışını yapacağız. Kutu içeriği ile başlayalım. Evet, ana kutumuzun içinden çıkanlar bunlar. Ee, kasamızın kutusu var, yani sistemin hazırlı geldiği kutu ve bazı bileşenlerin kutuları var. Gördüğünüz gibi işlemci, ekran kartı ve anakartımız ve ekran kartı montaj rehberi var. Ekran kartı büyük ve ağır olduğu için kargo esnasında hasar almaması için montajsız geliyor. Bunu bu rehbere bakarak veya da YouTube'dan videosunu izleyerek basit bir şekilde takabilirsiniz. Şimdi sistemimize geçelim. Kasamızın içi şu şekilde. Gördüğünüz gibi ekran kartımız, işlemcimiz, S S D'miz ve daha incelemedik. Bu şekilde. Evet, kasayı çalıştırdım. Işıkları son derece güçlü ve fanları da güzel çalışıyor. Bu şekilde modunu değiştireyim. R G B modu. A M D Ryzen üç üç bin yüz işlemcimiz. Arkasına bakacak olursak bilgilendirme yazılır ama Türkçe yok. Kutusunda başka önemli bir özelliği yok. Şurada bir yazı var, üç nokta dokuz gigahertz. Bu önemli. Burada önemli, lütfen oku diyor. Okumadım ben, benim için önemsiz. Burada yine kurulum rehberi işlemcinin. Ben bakmadım, ben çünkü montaj seçeneğini işaretlemiştim. Böylece bunu kenarıya atabiliriz. Bu da yine direkt bunu sipariş edenler için içine gelecek olan malzemesi. İçi boş şu anda. Bu kadar, kutusunda başka bir özellik yok. Burada sekiz gigabayt artı sekiz gigabayt toplam on altı gigabayt RAM'ler var. Bunlarda başka hiçbir özellik yok. İçi boş şu anda. Pek bir özelliği yok. Burada B X beş yüz dört yüz seksen gigabayt S S D. Bu şekilde kutusu. İçine bakacak olursak yine kutusu var. Boş şu anda.
Burada yine bilgilendirme yazıları bu şekilde. Önemsiz bu da. Bu garanti belgesi, bu önemli. Aslında diğer kağıtlar da önemli. Herhangi bir garanti ihtiyacı duyduğunuzda bunlarla ve kutularıyla eksiksiz olarak hazır olması lazım. O yüzden bunları saklayın. Zaten küçük kutular olduğu için çok da yer kaplamıyor. Ekran kartımız en kapsamlı olan bu. Galaxy GeForce G T X bin altı yüz altmış Super altı gigabayt ekran kartımız iki fanlı. Kutusu güzel. Benim hoşuma gitti. Arkasındaki bir sürü yazılar var. Okumadım hiçbirini. Bence gerek yok. Okursanız faydalısı olur mu? Bilgim yok. Zaman kaybı. Böyle içinden bir kutu daha çıkıyor. Bu zaten dolu gelmişti. Korumalı bir şekilde zaten. İçinden çıkacak kutuya bakar, bakarsak bu şekilde süngerli, zaten güzel korumuşlar. Bunun içindeydi. Önemsiz. Burada kullanım kılavuzu var. Aynı zamanda garanti belgesi. Bunu sakın atmayın. Kutusuyla beraber saklayın. Dediğim gibi bunlar önemli. En önemlisi bu garanti belgeleri. Burada yine hızlı kurulum rehberi. Ben buna bakmadım. Zaten ben montaj videosunu izleyerek taktığım için bunlara hiç bakmadım. Hatta bunları daha sonra gördüm diyebilirim. Bu da bu şekilde, kutusu güzel. Dikkat çekici bence. Anakartımıza gelecek olursak Gigabyte B dört yüz elli M H. Bunun da kutusu güzel. Arkasında farklı ürünleri var. Bu şekilde kutusunun dışı. İçine bakacak olursak bu şekilde farklı pek bir özelliği yok. Burada yine bilgilendirme yazıları. Her kutudan çıktığı gibi. Okumadım zaten, Türkçe olduğunu da sanmıyorum. Burada bir C D'si var. Bu da driver C D'si muhtemelen. Ne işe yaradığını inanın pek bilmiyorum. Gerek olur mu bilmiyorum. Yine de saklayın hepsini. Burada yine bazı göstermişler bazı yerlerini, özelliklerini. Bakmadım hiçbirine, dediğim gibi bence önemi yok şu anlık. Burada yine rehberi var. Yine fazla uğraşmışlar. Bir sürü rehberi var. Takım rehberi, kurulum rehberi. Bakmadım. Burada yine kullanma kılavuzu var. Yine büyük bir kağıt. Çok kağıt harcamışlar. Bir sürü kablo var. Çeşit çeşit. Önemi yok.
Teknobiyotik yorumuna gelecek olursak gerçekten işinin ehli ve bu işi özenle yapmaya devam eden bir firma. Ee, ben de sipariş geçmeden önce çok merak etmiştim ve bayağı da araştırma yapmıştım bunun hakkında. Araştırmalarım sonucu gerek fiyat gerekse hizmet konusunda Teknobiyotik'te karar kıldım ve çok da memnunum. Hiç endişe etmeden sipariş geçebilirsiniz. Sipariş sürecinde sorduğum her soruya cevap alabildim. YouTube, e-posta veya mesaj yollarıyla veya da müşteri hizmetleriyle iletişim halindeydim ve bu kurduğum iletişimlerden de son derece memnun kaldım. Diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi TEKNOBİYOTİK bu işi özenle yapıyor. Güven sıkıntısı çekmeden sipariş geçebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı ve video işinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.